Merhabalar. Bu görsel eğitimimde sizlere Dataset ve Gridview nesnelerinden bahsedeceğim. Öncelikle bu iki nesneden bahsedecek olursam, Dataset belirli bir sorgu sonucu veri tabanından çekmiş olduğunuz verileri saklayabildiğiniz, bellek üzerinde saklayabildiğiniz veri tabanı diyebiliriz. Gridview ise data source ya da data source olarak dataset ya da data table tarzı veri kaynakları göstererek kullanıcıya bunlar içerisinde bulunan verilerinizi gösterebildiğiniz Excel tarzı bir görünüme sahip olan bir nesnedir. Dataset ve Gridview'i sizlere küçük bir uygulamanın belirli bir parçasında gösteriyor olacağım. Bu uygulamamız bir adres defteri uygulaması olacak. Adres defterinin arama bölümünü Dataset ve Gridview kullanarak yapmaya çalışacağız. İsterseniz öncelikle uygulamamda kullanacak olduğum Access veri tabanına birkaç kullanıcı girerek başlayalım. TBL kişiler isminde bir tablomuz var veri tabanımızda. İşte burada ID, isim, soy isim, cep telefonu ve elektronik posta saklayacağız. İsimleri girelim. Tahir Mutlu, tahir@mutlu.com, Ahmet Veli, ahmet@veli.com, Ahmet Hüseyin, ahmet@hüseyin.com, son olarak Gökmen Tokgöz diyelim. @göz.com. Bu şekilde 4 tane kullanıcı girdik. Şimdi de uygulamamızın görsel olarak tasarımına geçelim. Burada şu anda boş bir formumuz var. Bu form üzerine bir tane text box, label, grid view'imizi ve son olarak da butonumuzu ekleyelim. Eklemiş olduğumuz bileşenleri tasarımımızda düzgün duracak şekilde yerleştirelim.
Gridview kişiler butonumuza buton ara diyelim ve ismini de kişi arama olarak değiştirelim. Text box'ımıza txt ad diyelim. Label'ımıza da aranan kişi diyelim. Bu şekilde formumuzun tasarımını tamamlamış olduk. Şimdi de uygulamamızın arka bölümüne geçelim. Öncelikle uygulamamda veri tabanı olarak Access'i kullandığım için system nokta data nokta oledb isim uzayını ekliyorum. Daha sonra ilk olarak bir bağlantı cümlesi oluşturacağım. OLEDB connection bağ access eşittir new OLEDB connection. Bağ access'in connection string'i de eşittir provider eşittir Microsoft nokta jet nokta oledb nokta 4.0 data source'umuz da eşittir db.mdb. Bunu belirttikten sonra uygulamamda datasetimi dolduracağım verileri çekmek için bir sorgu cümlesi yazalım. String ara cümle eşittir select bütün veriler gelsin yıldız from tbl kişiler tablosundan where isim eşittir. İsmi de text box'ımızdan aldığımız değer olarak belirtelim. Txt ad nokta text şeklinde. Bağlantı cümlemi de yazdıktan sonra datasetimi bu cümle ile gelen verileri datasetimi doldurabilmem için bir tane adaptör belirlemem gerekiyor. OLEDB data adaptör adapt eşittir new data adaptör.
Burada isterseniz hem komut cümlesini ve aynı zamanda da bağlantı cümlenizi aynı anda belirtebilirsiniz. Adaptörümü de oluşturduktan sonra konumuz olan dataset nesnemizi oluşturalım. Ds kişiler eşittir new dataset. Daha sonra datasetimi de oluşturduktan sonra bağlantımı açayım. Bağaccess.open. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz adaptörün fill metodu ile datasetimizi ya da data table'ımız, eğer data table oluşturursanız data table'ınızı kolay bir şekilde doldurabilirsiniz. Ds kişiler dedim. Daha sonra işim bittiği için bağlantımı kapatıyorum. Nokta close. Evet, burada işte bir cümlemiz vardı. İşte select yıldız from tbl kişiler where isim eşittir txt ad nokta text, yani text box'ımızdan gelen değer. Daha sonra bir tane adaptör nesnesi oluşturduk. Adaptörden sonra bir tane dataset nesnesi. Bağlantımızı açtık ve bu adaptörümüz ile oluşturmuş olduğumuz kişiler datasetini doldurduk ve bağlantımızı kapattık. Şimdi de Gridview nesnemizde dataset'teki verilerle doldurmaya nokta data source, yani GridView'in data source'u ile herhangi bir dataset'in tablosunu belirterek ya da direkt data table oluşturduysanız bu tabloyla doldurabilirsiniz. Ds kişiler nokta tables diyorum ben ve 0 index belirterek datasetimizin ilk tablosunu belirtmiş oluyoruz. Zaten tanımında da bahsetmiştik. Datasetimiz bir belleğimizdeki veri tabanımızdı. Veri tabanında da birçok tablo olabilir. Dataset de aynı şekilde birden fazla tablo içerebilir. Uygulamamızı derleyip çalıştıralım. Aranan kişi Ahmet diyelim. Kişi ara. Gördüğünüz gibi yıldız from'la çektiğimiz için bütün verilerini işte bir Excel tablosu şeklinde bize getirdi. Gökmen diyelim. Böyle bir kayıt yok. Tahir. Gördüğünüz gibi text box'ımıza girmiş olduğumuz isimleri ara butonuna bastığımızda aşağıdaki Gridview nesnemizi kolay bir şekilde doldurmuş olduk.
Ve uygulamamızda çalıştırdıktan sonra bu görsel eğitimimizin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu konuyla ilgili ya da diğer konularla ilgili herhangi bir sorunuz olursa iletişim posta adreslerimden işte iletişim@tahirmutluinfo ya da tahirmutlu@msakademik.net adreslerinden bana ulaşabilir ve sorularınızı iletebilirsiniz. Bu görsel videomuz zaten bilyaz.com'da yayınlanıyor olacak. Aynı zamanda YouTube'daki kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.